Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle stealabrainrot var. Yanım oynuyoruz. Yanımda abim var, bakın şurada. Evet, abimle ilk videom. Abi hoş geldin. Evet bakın. Bu abim hoş buldum diyor. Arkadaşlar bakın. Bakın videoda şey televizyonsuz turba geldi aldı. Hoş buldum. Evet arkadaşlar.
O din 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 dun.
Arkadaşlar din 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 din. Al onu, al onu, al onu, bana vurma, al onu. Bana vurmak yerine onu al. Ya nereye gideyim? Orada mı Odin?
O din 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 dun. O din din. O din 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 dun.
Aa, vurma, vurma, ben alacağım. Ben alacağım. Alamadım. Arkadaşlar alamadım. Hadi. Tak. Adam üç bin kere vurdu bana ya. O vurma. Niye vuruyorsun amcana? Arkadaşlar şunu almam lazım.
Treno struzzo turbo tremila.
Ya re ya para kasacağım.
Treno struzzo turbo tremila.
Rebirth atacağım. He, vur vur bana vur. Vur bana, vur bana. Bana vur. Şempanzini bananini var mı? Rebirth atacağım. Arkadaşlar şöyle şimdi alışverişimizi yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Aldık, altın şaplak aldık. Bir de şunları aldık. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yazdı? Anlamıyorum. Arkadaşlar bakın benden bir şeyler çalmış. Ne ara çaldın? Arkadaşlar anlamıyorum bu çocuğu. Abone olun yazmış. Evet arkadaşlar abone olun. Abone olun. Abone olun, like atın. Yorum yapın. Her şeyi yapın işte. Arkadaşlar nerede? Gel buraya. Çalma bir şeyim yoksa. Çalma.
Niye çalıyorsun? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ben de senin neyini çalarım? Bekle oğlum. Bekle sen, bekle sen. <laughs> Arkadaşlar arkadaşlar koş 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 koş. Terörist dur, bakalım çalacağım.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Ya vuramıyor, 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 vuramıyor. Hadi çalacağım, götüreceğim. Tamam arkadaşlar sal. Bana saldı. Arkadaşlar saldı, saldım mı? Sal, ne olur, ne olur sal. Ya şempanzini bana nine ara ara bir atacağım. Hayır, tam vuruyor, getirirken vurdu. Ya bilerek yaptım, herkes biliyor. Neyse arkadaşlar. Bize şimdi şempanzini bana bir de kolay aldı. Evet arkadaşlar şimdi bize şempanzini bananini şempanzini bananini bul. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Abi gel, videonun sonuna gel. Gel gel şuraya. Evet arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok abimle video gelmesini istiyorsanız bu videoyu şaka şaka. Videolarım hep abimle gelebilir arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ve abone olup like atmayı, abone olup like attıysanız bye bye. Bye. Bye.